<clears throat> Konu iman olunca ispat edilmesi gereken bazı hususiyetler var. Yani imanımızın dışa tezahür olan kısımlarını, günlük hayata, yaşantımıza sirayet eden yönlerini maddeler halinde sıralamaya çalışalım inşallah. Rabbim vakitlerimizi bereketli eylesin, sözlerimizi tesirli eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin inşallah. Madde madde sıralayalım. Her birimizin iman eden kimseler olarak dışarıya yansıyan yönlerimiz, alametlerimiz neler? İman eden kişilerde neler gözükmesi lazım? Maddelerine başlayalım yapabildiğimiz kadarıyla. Bunlardan kaçı sizde var ya da yok, kendinizi oradan mukayeseyle hesap edin. Herkes kendisine söylendiğini bilsin. Ben kendime söylüyorum, herkes kendisini alsın. İman eden kişilerin özellikleri, alametleri nelermiş maddeler halinde Kur'an ve sünnetten çıkardığımız başlıklar olarak paylaşalım. 1. İman eden kişiler, ifadeye dikkat edin, ilk madde olarak geçer, namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Namazlarını kılarlardan bahsetmiyoruz. O daha sonraki maddelerde. Namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Yani Allahu Ekber dediğinde elinin tersiyle dünyayı da dışarıya atarak, Allahu Ekber dediğinde dünyayı geride bırakarak namazlarını kılacaklarını ifade eder kaynaklarımız. Kimin huzurunda olduğunun farkıyla. Ben bugün mülki erkanın huzuruna çıksam, lakayt bir tavır sergileyemem değil mi? Sadece oraya yoğunlaşırım. Bir kusurum, kabahatim olmasın diye, yanlışım olmasın diye. Valinin huzuruna çıkacak olsam, kaymakamın huzuruna çıkacak olmuş olsam, yapmamam gereken bir şey yaparım diye biraz çekinceli davranırım. Kontrollü olmaya çalışırım. Divana durduğunuz alemlerin Rabbi olan Allah, en büyük makamın sahiplerinden çok daha büyük makamın sahibi. Bizim yaratıcımız olan Allah'ın huzurunda sadece ona kul olduğumuzun hissiyatıyla aklımızı olabildiğince namaza vererek. Şimdi yeri gelmişken biz üniversitedeyken bir arkadaşımız sorusu üzerine hocamız şöyle anlatmıştı. Namazda hangi rekatta olduğumuzu bazen karıştırıyoruz demişti. Kendimizi namaza tam vermediğimiz zaman müteahhitler gibi oluruz dedi hoca. Yani dedi, hani inşaat yapan müteahhitler var ya. Dedi benim müteahhit bir arkadaşım var. Bir gün geldi dedi ki ya hocam namazı 3 mü kıldık 4 mü kıldık emin olamadım. Nasıl? Hoca namazı kıldırmış, selamını vermiş. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Demek ki hoca arkadaşımız da biraz herhalde emin olamadı. Arkasına dönmüş demiş ki ya ey cemaat, biz namazı demiş 3 mü kıldık 4 mü kıldık?
Hocam 4 kıldık herhalde. İşte 4 olsa gerek. Kimse de tam bilerek söylemiyor. Bir tanesi çıkmış demiş ki hocam demiş biz namazı 3 rekat kıldık. Emin misin? Vallahi demiş ben kendi hesaplarıma göre eminim. Nasıl eminsin? Ben demiş müteahhit adamım. İnşaat yaparım ben. Her gün öğle namazının farzına, öğle namazıymış kılınan namaz. Her gün öğle namazına buraya geliyorum. Farzı sen bize kıldırırken hocam ben her namazda iki kat inşa ediyorum demiş kafamdan. Planını, projesini, krokisini her namazda 2 kat inşa ediyorum. Bugün 6. katta kaldım demiş. 8. kata çıkamadım. Her katta 2 kat inşa ediyor ya. Birinci rekatta 2, ikinci katta 4, 6, 8. kata kadar çıkması gerekiyor. 6. kata kaldım demiş, 8. kata çıkamadım. Biz demiş bugün 3 rekat kıldık namazı, 4 rekat kılmadık. Namazda Allah'ın huzurunda durduğumuzu belirlemenin ölçüsü dünyalık bir meşgalemiz olmamalı. Namazdayken hakikaten namazda olabilmeliyiz. Çolukta, çocukta, borçta, harçta, işte, güçte, tarlada, bağda, bahçede, alacakta, verecekte değil de Allah'ın huzurunda olduğumuzun farkına varmamız gerekiyor. Yani özetle ifade etmiş olduk bu kadarını. Yani namazda müteahhit olmamak gerek. Namazda 3 mü kıldık, 4 mü kıldık kısmını hakikaten Allah'ın huzurunda divana durduğumuzun bilinciyle dünyayı geriye atmış olarak en azından yapabildiğimiz kadarıyla, hatta büyüklerimiz derler ki yapabilmiş değiliz ama en azından kitaplardan öğrendiğimiz bize derler ki her namazınızı son namazınız gibi kılın derler. Ayağınızın altında sıratın olduğunu, yani az sonra ölüm hak, bu son namazınız, sonrasında namaza ömrünüz yetmeyecek. Ensenizde Azrail bekliyor, ayağınızın altında sırat var, sağınızda cehennem, solda cennet var diye tasvir ederler bizi. Yani düştüğünüzde son namazınızı kaybetmiş olarak düşersiniz diye anlatırlardı. Her namazımızı son namazımız gibi kılmamız gerekiyor. Neden? Hakikaten bir gün son namazımız olacak. İnşallah son anımızı en hayırlı anımız etsin Rabbim. Son namazımızda da az önce huzuruma gelmezden evvel kıldığın namaz bu muydu diyerek suratına çarpılanlardan eylemesin. Çünkü namazda bazen namaz dışında ne varsa onu yapabiliyoruz. Zihnimiz onlarla meşgul oluyor. Biz hoca selam verdiriyor. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ya namaz bitmiş diyoruz bazen. Kendimize anca gelebiliyoruz. Kafamız bir dünyalarda almış gitmiş. Bu olur mu? Olur tabii, insanız. Şeytan bizle uğraşacak. Demiş ya bir tanesi, ben namaz kılmıyorum ama demiş hiç kafam böyle dolaşık olmuyor. Hiç kafama tuhaf tuhaf düşünceler gelmiyor. Büyüklerden bir tanesi demiş, boş eve hırsız girmez zaten demiş. Senin namazla, niyazla, Allah peygamber işin yok ki zaten. Şeytan niye seninle uğraşsın? Zaten şeytanın şubesi olmuşsun. Seninle niye uğraşsın?
Şeytan namaz kılanla uğraşacak, Allah diyenle uğraşacak, Kur'an okuyanla uğraşacak, onu çeldirmeye çalışacak ya da daha az sevap almasını sağlamaya çalışacak. Şeytan dolu eve girer, hırsız dolu eve girer, boş eve girmez. Sen zaten bomboş bir adamsın. Şeytan seninle niye muhatap olsun? Namazın yok, Kur'an'ın yok, orucun yok. Şeytan zaman harcamaz. Akıllı, bizden akıllı o. Mesaisini boşa harcamıyor. Biz ona uymayacağız. Ölçümüz o. Kendimiz dikkat etmemiz gereken kısım burası. Elimizden geldiğince, gözümüz gördüğünce, gücümüz yettiğince şeytana uymamaya, tabi olmamaya çalışacağız. O bize sadece seçenek sunacak. Doğrusunu, yanlışını. Bizi yanlışa doğru çekmeye çalışacak. Biz peşinden gitmemeye çalışacağız. Ölçü bu. Aslında çok da zor değil ama gözümüzde çok büyütecek. Doğru yollara dikenler döşeyecek, zahmetliymiş gibi gösterecek, nefsimize ağır geliyormuş gibi gösterecek. Oradan alıkoymaya çalışacak. Onun vazifesi o. Bunu bile bile de onun çağırdığı tarafa yönelmemek gerekiyor. Dikkat etmek lazım. Dedik ki <clears throat> ilk maddemiz namazı huşu içinde kılarlar. Allah'ın huzurunda olduğu bilinciyle kılarlar. Kim? İman alameti taşıyan kişiler. İmani yaşantısı olduğunun alametleri, göstergesi. Fırsat buldukça, dilimiz döndükçe anlatmaya devam ederiz ama en azından bugün başlıkları işlemeye çalışalım. İman alameti taşıyan kişiler, mümin olan kişiler, mümin vasfı olan kişiler, iman eden kimselerin alametleri yani kısacası. Bir diğeri faydasız işlerden ve sözlerden uzak dururlar. Faydasız sözlerden. Bu çok zor bir madde. Namaz kılmaktan daha zor bir madde. Herhalde zor ki her birimiz bu hataya düşüyoruz. Her birimiz. Ben kendime söylüyorum, sen kendine anla. Faydasız işlerden ve boş sözlerden uzak durmak. Nerede malayani var? Rahatça söyleyebiliyoruz. Boş işlerle iştigal edebiliyoruz. Vakit bize faydası var mı yok mu? Bize ne artısı var? Allah ve peygamberi bundan hoşnut olurlar mı demeden boş işlerle, boş laflarla meşgul olabiliyoruz. Günümüzü onlarla geçirebiliyoruz. Hatta diyoruz ben duyduğumun yalancısıyım diyoruz bazen. Her şeyi duyuyoruz ya. Ben duyduğumun yalancısıyım diyoruz. Yani sadece duyarak malayaniyi, boş şeyleri iştigal etmek bir tarafa, bir de o aldığımızı başkalarına aktarıyoruz. O yalana ortak oluyoruz bir de. La yedhulul cennete nemmam ölçüsü ortada dururken laf taşıyanlar, getirenler, götürenler cennete giremez ölçüsü açıkça belliyken bazen rahatça yapabiliyoruz. Ben duyduğumun yalancısıyım diyor falanca işte şöyle şöyle konuşuldu. Konuşulduysa konuşanlar, dinleyenler günaha ortak oldular. Sen niye ortak oluyorsun başkalarına ileterek?
Ben duyduğumun yalancısıyım. Müslüman duyduğunun da duymadığının da yalancısı olamaz. Çünkü Müslüman yalancı olamaz. Çünkü Müslümanın ağzından yalan söz sadır olmaz. Müslümansa sadır olmaz. Yalanla iman aynı kalbin içerisinde yer almaz. Ağzına kadar bardak dolu suyla. Ben içerisine şunu atmış olsam o su taşacak değil mi? Ağzına kadar dolu çünkü. Yalanla iman aynı kalpte yer almaz, alamaz. Müslüman duyduğunun yalancısı olamaz. Çünkü Müslüman yalancı olamaz. Ağzından yalan kelime sadır olmaz. Ölçüyü Kur'an-ı Kerim çok net şekilde koyar. Der ki: "Kul âmentu billah sümmestagim." De ki Allah'a inandım, sonra da ok gibi dosdoğru ol. Ölçü bu. Falancanın keyfine mi yarar, filancanın için uygun mudur değil midir? Değil. Malayani ile vakit geçirecek bir lüksü yoktur Müslümanın. Neden mi? Soralım Kur'an'a neden mi? Der ki Kur'an-ı Kerim bize: İnnes sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ. Çok açık aslında, diyor ki bize kulak, göz, dil, dudak, ayak, el hepsi yapılanlara mesul olacaklardır diyor. Yaptıklarıyla mesuldürler diyor. Yaptıklarıyla yüzleşeceklerdir diyor yani. Yaptığı yanına kar kalmayacak diyor yani. Her ne yapmışsa, her ne duymuşsa, her ne söylemişse, kulak duymaması gerekenleri duymuşsa şayet ortağıdır onun. Hesabı vardır bu işin. Sadece dilden sadır olanlarla değil, ağızdan çıkanlarla değil, kulaktan girenlerle de mesuldür kişi. Ayağının gittikleriyle de elinin yaptıklarıyla da mesuldür kişi. Her ne yapmışsak çıkacak karşımıza. Her ne var ise şayet فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zerre miskali varsa hayır namına çıkacak karşısına. Kul unutsa da çıkacak karşısına. Çünkü emanetleri zayi etmeyen Allah hesap günü kaydedici melekleri aracılığıyla kaydettiklerini amel defterimize koyacak önümüze. Zerre miskal hayrımız varsa, insanlar unutsa da, tersi de var bunun, mefhumu muhalifi var. Zerre miskal ne varsa kötülük namına, zerratin şerra yarah. Kötülük namına ne varsa çıkacak karşımıza. Sabah karşımıza çıkmazdan evvel ölçüyü bir hatırlayalım, hatırlatalım. Der ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, İttakillâhe haythumâ kunte. Her nerede olursanız olun Allah'tan gereği gibi korkun. İfadenin inceliğine bir dikkat edin bir taraftan. Nerede olursanız olun Allah'tan gereği gibi korkun. Ahmet'ten Mehmet'ten korkar gibi değil. Allah'ın şanına yakışır şekilde neyse o şekilde korkun.
İttegillâhe haythumâ kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ. Ve yaptığınız bir kötülük varsa, bir yanlışlık, kusur, kabahat, her neyse, bir beşer olarak yaptığınız bir yanlışlık varsa şayet ve etbi'is seyyi'etel hasenete, peşinden bir haseneniz olsun, bir iyiliğiniz olsun. Temhuha, yok etsin onu, silsin, atsın, bertaraf etsin onu. Kötülüğünüzü temizlesin, pürüpak eylesin. Ve hâligin nâse bi hulugin hasen. Ve insanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davranın der sevgili Peygamberimiz. Rabbim o kutlu Nebiye layık ümmet eylesin bizi. Aleyhisselatü vesselam. Nesillerimizi Muhammed Mustafa sevdalısı eylesin aleyhisselatü vesselam. Değerli kardeşlerim, şu ifadesini de hatırlatalım Peygamberimizin de, insanlara güzel ahlakın gereğine göre davranın buyurdu ya. Bir hadis-i şerifinde bize şöyle öğretmişti sevgili Peygamberimiz. Kendi gönderiliş gayesini bize anlatırken buyurur ki: اِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Edep yahu çerçevesinde yani. İffetlerini muhafaza ederler diyerek sonraki maddede anlatayım burayı biraz. İman eden Müslümanların, yani iman eden kimselerin alametlerinden bir diğeri zekatlarını verirler. Zekat çalışıp da benimle beraber mi kazandı? Bencilliği, tamahı, cimriliği kısımları var ya, benimle beraber mi kazandı diyor bazen. Zekatlarını verirler. Kim? Müslüman vasfı taşıyanlar. Son maddeyi de söyleyelim. Yani ilerleyen günlerimizde inşallah Perşembe akşamlarında iman alameti olan davranışları paylaşmaya devam ederiz. İffetlerini muhafaza ederler. İffet farklı bir tasavvur. Biz sadece hanımlara yönelik bir şeymiş gibi addediyoruz bazen. İffetlerini muhafaza ederler. Ayette Kur'an-ı Kerim bize şöyle öğretiyor esasen. Önce erkeklere söylüyor, sonra kadınlara söylüyor. Ayet sıralamasında diyor ki erkeklere söyle gözlerini muhafaza etsinler diyor. Sonra kadınlara söylüyor. Yani ayet bize diyor ki iffet denildiğinde, edep, haya denildiğinde sadece kadınlara ait bir hasletmiş gibi anlamayacaksınız diyor. Erkeğin de edebi gerekiyor yani. Erkeğe de iffet gerekiyor yani. Öyle olmasaydı Yusuf Aleyhisselam'ın yıllarca zindanda kalmasının ne gerekçesi vardı ki? Edep yahu diye çerçeve yaparız, tabelalar asarız yani duvarlara. Kur'an-ı Kerim okumayı bilenlerimizin malumudur. Edep üç harften oluşur. Elif, dal ve B harflerinden. Edebin elif harfi eline sahip ol demektir esasen. Mecazi anlamda ifade ediyorum. Edebin dal harfi diline sahip ol demektir. Edebin B harfi beline sahip ol demektir. Yani büsbütün yukarıdan aşağıya edebi kuşan demektir. Edep yahu demektir yani.
Edep sahibi olmayanın imandan da nasibi o oranda azdır, Allah muhafaza. Edep yahu çerçevesinde eline, diline, beline sahip olanlardan, iffetini muhafaza edenlerden, edebilenlerden eylesin Rabbim. Sorarlar bir gün Peygamber Efendimiz'e, ya Resulallah, kişileri cehenneme en çok girmelerine sebep olan şey nedir? Ağzını ve edep yerini tutamamasıdır der sevgili Peygamberimiz. Peki ya Resulallah, cennete en çok girmelerine sebep olan nedir? Ağızlarını ve edep yerlerini tutabilmeleridir, muhafaza edebilmeleridir der diyelim. Rabbim o kutlu nebiye layık ümmet eylesin. Burada tamamlayalım. Hatimlerimiz var.